Koca ayı, bugün ormana gideceğiz. Koca ayı, Koca ayı, bugün ormana gideceğiz.
Ne oldu Maşa? Ne diyorsun böyle?
Benim doğum günüme gel. Yani benim doğum günümü yaptım. Şimdi artık kampa yapmaya gidelim.
Kamp yapmaya mı gidelim?
Evet.
Zaten biz ormanda yaşıyoruz. Ne kampı yapacağız?
Hayır, biz ormanda yaşamıyoruz, evdeyiz.
Ne istiyorsun sen, söyle bakalım.
Ben ormana gitmek istiyorum.
Tamam, hadi bugün ormanda piknik yapalım o zaman. Mutfağa gidip bir şeyler hazırlayalım.
İşte bu. Ben avuç. Ben nasıl?
Maşa dur, sakin ol.
Ya. Of.
Şurada kovamız var. Bu kovaya yiyeceklerimizi dolduralım.
Ben zaten doldurdum ona.
Buradaki yiyeceklerimizi koyalım.
Bu kim yiyecekleri?
Ben de arabayı almaya gideyim. Bu kalan eşyaları arabaya yerleştirelim.
Ha?
İşte araba burada.
Ça? Baba. Koca ayı. Koca ayı. Koca ayı. Al.
İşte araba geldi.
Her şeyi doldurdum.
Aferin Maşa, sana her şeyi hazırlamışsın. Ocağı almayı unutmuşsun ama. Ocakta yemek pişireceğiz.
Al.
Ona gerek yok.
Hı.
Hadi bin bakalım arabaya, gidiyoruz.
Susu sığacağım ya, eşyalar var bagajda.
Sana yer kalmadı mı?
Yo.
Şöyle arabanın arasına otur, bir yerlere yer bul kendine.
Ay. Neyse. Şu biraz çekilsin. Bana yer kaldı böyle değil mi koca ayı?
Oldu mu Maşa, hazır mısın?
Aldı.
Haydi gidiyoruz ormana.
Ben hayvanlardan korkuyorum koca ayı.
Ormanda hayvanlar olabilir Maşa.
İnşallah yoktur. Dur koca ayı, şuradan bir tane alalım mı?
İşte geldik ormana. Oo Maşa, bak burada kimler var? Fil var, deve var, maymun var, at var,
Hayır, bunu hayvana.
ayı var.
Ben seni yiyeceğim.
Yeme beni ayı kardeş, ben de bir ayıyım.
Aman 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 aman. Tamam, o zaman arkadaş alalım.
Tamam, biz burada piknik yapmaya geldik. Siz de bizle birlikte piknik yapmak ister misiniz arkadaşlar?
Bunlar da benim arkadaşlarım.
Piknik yapmak ister misiniz arkadaşlar bizde?
Alın.
Hadi o zaman soframızı hazırlayalım.
Maşa bana yardım et.
Tamam.
Sofrayı hazırlayalım. Karnımız çok acıktı. Sabah kahvaltı bile yapmadık biz evde.
İki tane tabak var kocaya.
Aa Maşa, biraz daha tabak al da gel o zaman sen.
Tamam.
İlk önce şu sofra bezini yayalım, örtümüzü.
İki tane kaşık var kocaya.
Arkadaşlara yok.
Evet. Neyse kaşık da alayım ben kocayı.
Böyle yapalım. Herkesin tabaklarını önüne koyalım. Ben ocakta yemekleri pişirmeye başlayayım. Ocağımız hazır.
Sen ne istiyorsun Fel? Muz istiyormuş. Al.
Tamam, ben tava da getirmemişiz. Maşa, yemekleri nerede pişireceğiz şimdi?
Bilmiyorum. Tabakta pişirelim.
Tamam. Ocağımızı yakalım.
Sen ne istersin? O da mısır istiyormuş.
Mısır mı?
Evet.
Maşa, sen hemen tabak ve kaşık al da gel.
Sen bu da armut istiyormuş.
Mısır pişti. Kim mısır istiyordu?
Maymun herhalde.
Al bakalım maymuncuk, mısırını yiyebilirsin.
Şimdi at havuç istiyor.
Mısırın hazır. Tamam, şimdi havucu pişirelim.
Kocayı ben saçlarımı tarayacağım. Böyle gidemem.
Aa Maşa, saçların çok kötü olmuş.
Evet.
Şimdi çok güzel oldu tarayınca. Evet, havuç da bitti. Alın bakalım, siz de beraber havuç yiyin.
Bir tane daha kaşık var burada. Olsun hanım.
Hadi Maşa, hemen tabak ve kaşık al da gel.
Tamam.
Ben de kalan sebzeleri pişireyim. Şöyle dökelim.
Kocayı sandalye aldım bir de. Kocayı. Bir tane daha tabak getirdim. Sen ne istiyorsun? O da bu küçücük havuçtan istiyormuş. Hadi hadi keselim o zaman kocayı.
Tamam, bıçağımız burada. Havucumuz nerede?
Bu
Buradaymış. Havucumuzu keselim.
bir tane daha havuç istiyormuş. Bundan büyük olandan.
Şimdi kim oturmak istiyor buna? Fil oturdu.
Maşa otursun oraya.
Neyse tamam. Ben oturayım. Kocayı ben kaşık almayı unutmuşum.
Evet, yemeklerimiz hazır. Bitti sayılır. Ocağımızı kenara alalım.
Kocayı bir de tava olsun.
Ne oldu Maşa? Tamam, getir tavaya da yemek koyalım. Bunlar da benim yemeğim.
Bir tane daha kaşık bu da onun olsun. Bize kalmadı kocayı kaşık.
Arkadaşlar yedi, onların kaşıklarını biz alalım Maşa.
Evet.
Hadi arkadaşlar, afiyet olsun, yemeklerinizi yiyebilirsiniz artık.
Ne? Elimizle yiyelim biz kocayı.
Tamam Maşa, ben de yiyeyim. Oh, çok karnım acıktı.
Benim yemeğim bitti.
Harika olmuş yemekler. Maşa yedin mi?
Yedim, bitirdim.
Aferin sana. Arkadaşlar siz de doydunuz mu?
Doyduk. Ben de, ben de, ben de, ben de.
Hadi şimdi el birliğiyle masamızı toparlayalım.
Evet.
Ben kovayı getiriyorum. Hadi bakalım, herkes kalan yemeklerini buna doldursun.
Ben hepsini topladım.
Ben de tabakları toplayayım.
Ben de tabakta toplayayım. Al kocayı.
Arabamızın içine koyalım bunları.
Kocayı koyuyorum. Kocayı. Her daldı ya.
Aferin Maşa sana. Her şeyi topladın.
Kocayı ben gömürdüm ya.
Hadi arkadaşlar, şimdi saklambaç oynama vakti.
Kocayı.
Hadi.
Kocayı.
Ne oldu Maşa?
Ben gömüldüm.
Hadi ben sayıyorum. Herkes saklansın arkadaşlar.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüme, arkama, sağıma, soluma saklanan ebe, saklanmayan sobe. Bakalım ilk önce hangi arkadaşı bulacağım?
Ben de oynayabilir miyim?
Aa, maymun, seni gördüm. Hemen koşup ebelemeliyim. Ebe. Bakalım başka hangi arkadaşlar var? Neredesiniz arkadaşlar?
Aa, burada da birileri var. Aa, deve ile at burada. Hemen onları da ebeleyeyim. Ebe. Şimdi diğer arkadaşları bulmam lazım. Onlar nerede acaba? Şuralara bakayım. Aa, burada yoklar. Neredeler acaba? Şunun altına bakayım bir de. Aa, burada da yoklar. Nerede bu arkadaşlar? Burada da yoklar.
Sobe, sobe, sobe.
Aa, Maşa sen nereye saklandın?
O filin yanına saklandım. Hadi şimdi öbür arkadaşları bulalım. Aa, ben ayı gördüm. Sobe, sobe.
Aa, o diğer arkadaşlar da oradaymış. Sobe arkadaşlar.
Ama fil yok. Aa, filin ayağını gördüm. Sobe, sobe.
Fil de orada. Evet arkadaşlar, herkesi ebeledim. Sadece Maşa'yı ebeleyemedim. Tebrikler Maşa. Aferin sana.
Şimdi ne yapacağız?